Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda benden çok istenen bir konuya değineceğim. Yabancı dil öğrenme kaynakları. Bu videoyu sadece İngilizceye ayırdım çünkü bayağı bir fazla kaynak topladım size gösterebileceğim. Çok fazla yorum ve mesaj aldım İngilizce öğrenmeyle alakalı kaynakları paylaşmam konusunda. Yani sadece İngilizce değil, diğer bildiğim diller için de geçerli olan kaynakları paylaşmamı istemişti birçok arkadaşımız. Ben de dediğim gibi bu videoyu sadece İngilizceye ayırdım. Ama şunu söylemem lazım ilk başta. Ben aktif olarak İngilizce, Almanca ve İspanyolca öğrenmediğim için bu size göstereceğim kaynakların çoğunu kendim kullanmadım. Özellikle İngilizce için birazdan size göstereceğim kaynakların çoğunu ben direkt bizzat kendim kullanmadım. Ama çok fazla araştırdım. Yorumları okudum, kullanan insanların tecrübelerini okudum, kullanan arkadaşlarımla görüştüm. Yani bayağı detaylı bir araştırma yaptım ve çoğu zaten ücretsiz bu uygulamaların ve faydalı olabileceğini düşündüklerimi de ayıkladım sizin için. Onları da bu videoda göstereceğim. Evet, ilk olarak kitaplarla başlamak istiyorum. Aslında çok fazla kitap bulamadım ama araştırmalarım sonucunda şu bulduğum kitabı bayağı öneren olmuş. English Grammar Today diye. Bu kitap bayağı sevilen bir kitap. Yani Google'a yazarsanız direkt bulursunuz zaten farklı sitelerde. Burada içeriğine ulaşabildim. Görüyorsunuz böyle gayet net bir şekilde anlatılmış. İngilizceleri, sağda Türkçe tercümeleri renklendirilerek. Bir sonraki sayfaya geçelim. İşte am is are, I, me, you, ben, sen, o zamirler. Yanda tercümeleri yine aynı şekilde. Daha sonra soru şekilleri görüyorsunuz. Renklendirilmiş önemli olan yerler. Yanda tekrar tercümeleri. Kim olduğumuzu anlarken bazı örnekler var. Hissettikleriniz. Yani konu konu bölmüşler böyle. Evet, Tarkan. Tarkan bunu görse intihar ederdi herhalde. Dediğim gibi bu kitabı kullanan insanların çoğu gerçekten çok memnun kalmış. Ben de o yüzden size paylaşmak istedim bu kitabı. Bir sonraki kitap Essential Grammar in Use. Bu da bayağı tercih edilen ve kullanılan bir kitap. Tekrar içeriğine göz atalım. Evet, görüyorsunuz İngilizce açıklamaları. Present Continuous Tense. Evet, açıklamalar burada İngilizceden İngilizceye. Bu da güzel bir yöntem yani. Hani direkt açıklamaları İngilizce okuyorsunuz. Yanında CD de hediyeli. Bunun içeriğine çok fazla ulaşamadım maalesef. Evet, şimdi bulduğum uygulamalara geçelim. Bu Voscreen denilen uygulama listening alıştırması için gerçekten güzel bir uygulama. İçinde filmlerden bazı kesitler var veya bazı televizyon programlarından kesitler var ve siz altyazıyla onları tekrar tekrar dinleyip pekiştirebiliyorsunuz. Önce diyaloğu dinliyorsunuz altyazısız bir şekilde.
You need to listen to me.
Daha sonra altyazı açık bir şekilde dinliyorsunuz.
You need to listen to me.
Ve tercümeyi işaretleyip puan kazanıyorsunuz. Yani ilerleyebiliyorsunuz. Mesela bir sonrakine geçti.
I don't want you to go.
Evet, önce duydunuz diyaloğu, kadının konuşmasını. Altyazıyla tekrar dinliyorsunuz.
Believe what you want. But neither you nor I are special.
Evet, cümleler biraz daha uzun olabiliyor tabii.
Believe what you want. But neither you nor I are special.
Evet, tekrar işaretleyip ilerleyebiliyorsunuz. Eğer duyduğunuz diyaloglar bana çok basit geliyor diyorsanız şurayı tıklayıp seviyenizi seçebilirsiniz. Sağdan da alıştırma yapmak istediğiniz konuyu seçebilirsiniz. Görüyorsunuz birçok farklı konu var. Mesela past tense'e bakalım burada.
When did you meet my mother?
Evet, görüyorsunuz cümle past tense, yani geçmiş zamana ait bir cümleydi.
When did you meet my mother?
Daha sonra da sizden tercüme etmenizi istiyor. Bir sonraki uygulamamız Ororo TV. Burada da yine aynı şekilde birçok videodan ve diziden, filmden kesit var. Görüyorsunuz farklı konular. TV kısmını seçelim mesela. Evet, birçok film, dizi ulaşabiliyorsunuz. Mesela örnek olması açısından bir tanesine tıklayacağım. Bu bir Netflix dizisi. Mesela herhangi bir bölümüne tıkladığınızda görüyorsunuz. Önce İngilizce altyazılı izleyebiliyorsunuz. Sağ alt köşeden altyazıyı da değiştirebiliyorsunuz.
Oh my God.
Wes, he's in your wife's class too.
I'm sorry, who's your wife?
Görüyorsunuz hem İngilizce hem Türkçe yapabiliyorsunuz.
Rebecca?
Hatta başka diller bile var yani.
I kind of had a weird night. Could use a drink.
Mesela İspanyolca var şu an.
Police are confirming a woman's body was found on Middleton's campus. Whether that woman is Lila Stangard.
I bet you the boyfriend did it.
Hatta hızını bile ayarlayabiliyorsunuz mesela. Sizin için çok hızlı veya yavaş konuşuyorlarsa.
It's the only way to destroy the DNA.
Bir sonraki uygulamamız Cake uygulaması. Evet, içeriğine göz atalım. Cümle kalıpları.
What can I? What can I do? What can I get you?
Sizden tekrar etmenizi istiyor. Farklı konular ve farklı videolar.
Just spending so much time with each other, little things got blown tremendously.
Evet, gördüğünüz gibi videoyu izlerken altta da altyazısını takip ediyorsunuz. Bu tarz uygulamalar listening için çok faydalı gerçekten. Evet, sıradaki uygulama Free Rice uygulaması. Bu gerçekten çok değişik ve çok güzel bir uygulama. Sizin de çok motive olarak kullanacağınızı tahmin ediyorum. Birkaç hafta önce bir arkadaşım önerdi bana. Daha detaylı bilgiye sahip olmak istiyorsanız kendiniz ekstra internetten açıp okuyabilirsiniz. Zaten uygulamanın içinde de net bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde açıklamasını yazmış. Bu Free Rice uygulaması adı üstünde olduğu gibi ücretsiz bir uygulama.
Uygulamaya sponsor olan bazı firmalar var. Siz içindeki quizleri, yani soruları bildikçe, doğru cevap verdikçe bir tabağa pirinç dolduruyorsunuz, pilav dolduruyorsunuz ve bu sponsor olan insanlar, yani bu uygulamaya sponsor olan firmalar veya şahıslar, siz doğru soru bildikçe bu pirinci yiyecek olarak fakir ülkelerdeki insanlara bağışlıyor. Bu gerçekten şu an yapılan bir uygulama, yani yapılan bir bağış. Ve siz de hani insanlara yardım ettiğiniz için daha çok motive oluyorsunuz ve daha çok soruya cevap vermek isteyebiliyorsunuz tabii ki de. Hemen içeriğine göz atalım. Mesela burada işte İngilizce sorular var. Quiz soruları yani. Farklı kategoriler seçebiliyorsunuz mesela. Bu tabii genelde İngilizceniz biraz daha iyiyse daha yardımcı olacaktır size. Atıyorum İngilizce kelimeler başlığını seçtiniz. Burada soruyor size işte joyful ne demek biliyorsunuz. Bakın bildikçe tabağınızdaki pirinç artıyor. Bu sponsor alan insanlar da bu pirinci, sizin topladığınız pirinci yardım olarak ihtiyacı olan insanlara gönderiyor. Seviyenizi de buradan seçebiliyorsunuz. Evet, buradan da açıklamasını okuyabilirsiniz İngilizce. Evet, bu tarz bir uygulama mutlaka deneyip görmenizi tavsiye ediyorum. Bunu arada ben de kullanıyorum. Evet, bir sonraki uygulamamız Clozemaster uygulaması. Bu uygulama aslında İngilizce bilen insanlar için geçerli. İçinde birçok dili barındırıyor ama maalesef görüyorsunuz I speak English demiş. Yani I'm learning buraya ama İngilizce yazdığınızda çıkmıyor. Zaten İngilizce bilen insanlar için geçerli. Ama eğer siz İngilizce öğreniyorsanız Türkçeyi seçebilirsiniz. Görüyorsunuz birçok dil mevcut. Yani Türkçeden şey yapabilirsiniz. Hani sanki Türkçe öğreniyormuşsunuz gibi. Bakın İngilizce yazınca bulamıyorsunuz. Türkçeyi seçtiğinizde de eğer yani İngilizceniz zayıfsa sanki Türkçe öğreniyormuş gibi seçebilirsiniz uygulamayı. Böylelikle iki tercümeyi de görmüş olacaksınız. Ama şöyle bir şey var, Türkçe ses biraz garip geldi bana. Yani aksanı biraz değişik geldi uygulamadaki, yani konuşan kişinin aksanı. Ama siz zaten Türkçe bildiğiniz için buna ihtiyacınız yok. Siz sadece İngilizce olan kısma odaklanabilirsiniz. Burada örnek bakalım şimdi mesela. Play diyorsunuz. Evet, görüyorsunuz Türkçe cümle var. Sizden boşluk doldurmanızı istiyor.
Bazı insanlar Ay'ı bile ziyaret ettiler.
A'yı.
Ben bir hayran değilim.
Evet, biraz değişik bir aksan <laughs> görüyorsunuz.
Babam bana büyük bir miras bıraktı.
Ama İngilizcenizi geliştirebilirsiniz böyle. Daha fazla kelime öğrenebilirsiniz. Öyle söyleyebilirim. Bu uygulamayı diğer diller için önereceğim kaynaklarda da göstereceğim. Çünkü dediğim gibi İngilizce biliyorsanız eğer ve Almanca veya İspanyolca öğreniyorsanız veya herhangi bir dil, onun için daha faydalı olacaktır. Evet, bir sonraki uygulamamız benim çok sık kullandığım bir uygulama, Tandem uygulaması. Yani yabancı dil partneri buluyorsunuz bu uygulamada. Hemen göz atalım. Mesela bu benim profilim. Görüyorsunuz bildiğim diller var. İşte speaks English, German, Spanish, Turkish. Benim bildiğim diller. Altta learning, öğrendiğim diller.
Profilim var, işte statüs, yani böyle Facebook'taki gibi bir statü yazabiliyorsunuz. Hani profil resminiz var, nerede olduğunuz falan, böyle basic bilgiler sizle alakalı. Uygulama şöyle işliyor. Benim mesela hani listelenmiş burada bildiğim diller ve öğrendiğim diller. Uygulama bana benim bildiğim dilleri öğrenen ama benim öğrendiklerimi bilen insanları karşıma çıkarıyor. Böylece hani match olmuş oluyoruz, yani eşleşmiş oluyoruz. Ben mesela kalkıp İtalyanca bilen birini göstermez uygulama bana. Çünkü benim listemde İtalyanca yok. Ama mesela Rusça, yani ben özetleyecek olursak ben Çince, Korece ve Rusça bilen insanları görüyorum uygulamada. Onlar da beni görüyorlar. Eğer bu insanlar İngilizce, Almanca, İspanyolca veya Türkçe öğreniyorlarsa. Evet, burada profili mesela, burada chatler var. Konuşmalarım var burada mesela. Atıyorum ben en son arkadaşa demişim işte merhaba nasılsın, yardım edebilirim, arkadaş olabiliriz gibisinden cevap vermiş. Ben hemen işte kendisine cevap veriyorum. Böyle konuşabiliyoruz. İstersek video call yapabiliyoruz, görüntülü arama yapabiliyoruz yani. Bu da community dediği platform, dediğim gibi bakın genelde işte Rusça bilen insanlar, Çince bilen insanlar veya Korece bilen insanları gösteriyor bana uygulama. Ve fark ettiyseniz onların öğrendiği diller benim bildiğim diller. Yani İspanyolca, İngilizce, Türkçe veya Almanca. Bu uygulamadan birçok arkadaş edinebilirsiniz. Ben hatta direkt bu konuyla ilgili ayrı bir video bile çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ben bu tarz dil uygulamalarından çok fazla arkadaş edindim. Viyana'da oturanlarla direkt bizzat görüştüm ve yani normal hayatta da arkadaş olduk. Bazen tabii o exchange olayı çok iyi işlemedi. Çünkü atıyorum Çinli arkadaşımla buluşuyorum. İngilizcemiz ikimizin de daha iyi olduğu için, ya benim Çincem çok iyi olmadığı için mesela daha çok İngilizce sohbet ediyorduk. Ama eğer ikiniz de böyle orta seviyede konuşabilecek seviyedeyseniz çok güzel bu dil alıştırması yapabiliyorsunuz. Yani karşılıklı bir şekilde bu exchange olayını gayet güzel gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi biraz kullandığım sözlüklerden bahsetmek istiyorum. Ben bu Zargan sözlüğünü kullanıyorum yıllardır. Normal bir sözlük yani yazıyorsunuz, açıklamalar falan karşınıza çıkıyor. Bence güzel bir uygulama. Yani bilgisayardan da erişim sağlayabilirsiniz veya cep telefonu uygulaması olarak. İkinci olarak Tureng'i önerebilirim. Bu da güzel bir sözlük. Mesela jealous yazdınız, hepsi karşınıza çıktı alıştırmaların. Cambridge Dictionary, bu da güzel bir sözlük. İngilizceden İngilizceye bir sözlük. Yani mesela pencil yazdığınızda size İngilizce açıklamasını yapıyor. Türkçenin İngilizce yapıyor. Bu da güzel bir yöntem gerçekten. Hani direkt İngilizceyle muhatap oluyorsunuz. Ya da friend yazdınız mesela işte. İngilizceden Almanca da var. Eğer Almanca öğrenenleriniz varsa aranızda. Mesela buradan İngilizce Almanca seçtiniz. Tekrar enter dediğinizde size Almancasını söylüyor ve Almanca örnekler veriyor. Evet, şimdi bazı bulduğum, dikkatimi çeken ve araştırdığım YouTube kanallarını size paylaşmak istiyorum. İlk olarak English with Zach. Bu arkadaş Amerikalı kendisi ve çok güzel Türkçe konuşuyor gerçekten. Türkiye'de yaşıyor ve İngilizce öğretiyor. Kanalına göz atabilirsiniz. Birçok farklı videosu var. Genelde Türklere yönelik olduğu için Türklerin zaafını da, yani zaafını derken yabancı dil öğrenirken nerelerde zorluklar yaşıyorlar onları iyi biliyor ve ona göre videolar çekiyor. Türkçesi gerçekten bayağı iyi ve farklı konulara değiniyor. İşte İngilizce açıklamalı.
Playlistine bakıp gruplaştırdığı videoları izleyebilirsiniz. Sonraki tavsiye edeceğim kanal da bir Türk'e ait. Yani az önceki Amerikalıydı gerçi ama hani Türkçe biliyor diye öyle söyledim. Demet Tuncer, belki hatırlarsınız Çocuklar Duymasın dizisindeki Mary karakterini canlandırmıştı. Kendisi yıllardır Amerika'da yaşıyor ve İngilizcesi gerçekten çok çok iyi zaten. Yani aksansız bir şekilde konuşuyor. Onun kanalında göz atabilirsiniz ve videolarının bence eğlenceli olan kısmı şu: daha komik, eğlenceli ve tiyatral bir dilde anlattığı için hiç sıkılmadan izleyebiliyorsunuz. Ben hani mesela konuyu bilsem bile bazen açıp normal bir şey izler gibi izliyorum yani. Farklı konulara değinmiş, işte gramer konularına, dil alıştırmalarına. Playlistine bakıp tekrar gruplaştırdığı konuları görebilirsiniz. Evet, bunu da tavsiye edeceğim kanallardan bir tanesi. Hatta YouTube'un şöyle bir özelliği var. Eğer üye olursanız kanala, yani ekstra bir ücret öderseniz bazı size özel videolara da erişim sağlayabiliyorsunuz. Ama kanalın hepsi ücretli değil tabii ki de. Normal bir YouTube bu üyelere özel kısmında sadece belli başlı videoları toplamış kendisi. Zaten açıklamayı okursanız anlarsınız ne demek istediğimi. Bir sonraki kanal tavsiyem tekrar bir Türkiye ait İngilizce konu anlatımı Özer Kiraz. Ben bu kanalı takip ettiğim söylenemez çünkü dediğim gibi ben aktif İngilizce öğrenmiyorum ama bu kanalı görüyorsunuz zaten çok fazla abonesi de var. Çok beğenildiğini duydum ve gördüm. Çok fazla yorum okudum. Genelde bu kanal tavsiye edilmiş. O yüzden size bu kanalı ben de tavsiye etmek istiyorum. Birçok farklı konuya değinmiş kendisi. Gayet güzel anlatmış. Buradan istediğiniz konuya bakabilirsiniz siz de. Evet, playlistlere bakabilirsiniz. Şimdi biraz Türk olmayan ve İngilizce öğreten kanallara göz atalım. Evet, Learn English with Emma mesela. Çok güzel farklı konularda videolara değinmiş ve direkt ana dilden duyacaksınız yani hani. Bence çok iyi bir alıştırma. Yani listening, speaking için kendi kendinize konuşma adına hani dinleyip tekrar edebilirsiniz. Bir sonraki kanal English Like a Native. Büyük Britanyalı yani İngiliz bir YouTuber kendisi. Evet, farklı konular var görüyorsunuz. Buradan da istediğinizi açıp izleyebilirsiniz. Tekrar. Evet, bir sonraki tavsiye edeceğim kanal ise Go Natural English. Evet. Bu tarz güzel bir kanal. Son olarak göstermek istediğim bir uygulama daha var. Eğer diyorsanız ki ben online bir hoca tutabilirim, ücretini ödeyebilirim. iTalki sitesini size önerebilirim. iTalki uygulamasını. Ben bu uygulamayı bazen kullanıyorum. Bu da size online istediğiniz dilden öğretmen buluyor. Yani bazıları profesyonel öğretmen olabiliyor. Bazıları da sadece dili biliyor. Orada hesap açmış, dilini öğretiyor mesela. Kendini seçip bulabiliyorsunuz. Hemen bakalım içeriğine. Mesela ben en son Çince'ye bakmışım. Buradan görüyorsunuz. İstediğiniz dili seçebiliyorsunuz. İngilizce yapalım mesela. Birçok dil var gördüğünüz gibi. Apply dediğinizde size bütün İngilizce öğretmenlerini çıkarıyor karşınıza. Nereli olduğunu buradan seçebiliyorsunuz. Biliyorsunuz İngilizce konuşan ülkeler farklı aksanları olabiliyor.
Buradan fiyat aralığını seçebiliyorsunuz. İşte saatlik ücretlerini yani. Apply dediğinizde size filtreliyor. Atıyorum işte kaç dolarla kaç dolar arası. İşte saatlerini görüyorsunuz ve yanda da onların kısa introduction, yani kendilerini anlattığı kısa videoya ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi farklı ülkelerden farklı hocalara ulaşabiliyorsunuz ve onlarla iletişime geçebiliyorsunuz. Evet, benim göstereceğim kaynaklar bu kadar. Umarım az çok size faydası dokunmuştur. Kullandığınız kaynakları bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlara yazabilirsiniz veya bana mesaj atıp tecrübenizi, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Eğer böyle çok fazla yorum olursa herhangi bir uygulama hakkında bunu bir kez daha belirtebilirim bir sonraki videolarımda. Hani kullanan insanlar memnun kaldılar gibisinden. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bunu diğer diller için de yapacağım. Almanca, İspanyolca, işte Rusça, Çince, Korece için falan. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.